Hey, orada dur.
Gerçek çaylak kim?
Ne demek istiyorsun?
Knoxy bana herkesin gerçek Noob'u bulmam için taranmasında yardımcı olacak.
Neden?
Bana verecek bir kıyafeti olduğunu söyledi. Ama aynı zamanda internette tanıştık ve onun erkek arkadaşım olma isteğini kabul etmeye karar verdim.
Benim. Ben acemiyim.
Dino Bro, neden noob gibi giyindin?
Her zaman Peri'yi sevdim. Beni aptal bir acemi için terk etmesi haksızlık.
Kızlara sürekli gösteriş yapıyorsun. Flörtöz biriyle olmak istemiyorum.
Onu geri kazanmanın bir yolunu bulacağım. Gerekirse zorla.
Çık dışarı. Gerçek olan benim. Uzun zamandır bunu bekliyordum. Şimdi bana bir öpücük ver.
Kolay. Sözde acemi. O kadar hızlı değil.
Neden gözlük takıyorsun?
Ah, çünkü doktora gittim. Ve o dedi ki 158 dereceye sahibim.
158 derece mi? Gözlük yerine teleskop takabilirsin.
Bundan dolayı olduğuna emin misin?
Yanlış anladınız. Dereceler lazer gözlerimin sıcaklığıdır. Gözlükler sadece kontrolü kaybetmemek için.
Tamam, bu saçmalık yeter.
Saçmalık mı? Bu saf gerçektir.
Se ve setacak.
Planımı mahvettin aptal. Noob benden çok daha çirkin. Onun çok güzel bir kız arkadaşı olması adil değil ama benim yok. Senden bir öpücük alsaydım her şeyi açığa çıkarır ve o ilişkiyi mahvederdim.
Yani beni kandırıp sonra kaçacak mısın?
Tabii ki. Kızlarla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum.
Her neyse, hala gerçek acemiyi bulmam lazım. Bu yüzden.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Neden şimdi böyle davranıyorsun?
O aynı zamanda benim en iyi arkadaşım. Biriyle çıkmaya başlarsa beni unutacak.
Bırak peşimi, aptal. Hadi gidelim Knoxy.
Bunun olmasına izin veremem.
Benimle gel. Bir planım var.
O aptal nereye kaçtı acaba? Oh, seni bulduğuma çok sevindim.
Yeni gömleğimi beğendin mi?
Noob kıyafet mi değiştirdi? İnanamıyorum. Tarama zamanı.
Aurora mı?
Sanırım yakalandım.
Neden Noob gibi kılık değiştirdin?
Bana onunla olmak istediğini ve beni aldatacağını söyleme.
Tabii ki hayır. Noob'un doğum günü hediyesini almak için gittim. Ebeveynlerimizin aldığı mavi bir papağan.
Tahmin edeyim. Kuşu kaybettin ve şimdi ailen öğrenmeden önce onu bulmaya çalışıyorsun.
Kesinlikle. Ve o tatlı papağanın incinmesini istemem.
Belki sana yardımcı olabilirim.
Zaten Feri'ye kendi göreviyle yardımcı oluyorsun.
Sorun değil ama etrafta bir papağan görürsem sana haber vereceğim.
Teşekkürler. Hoşça kal. Şimdi kötü bir şey olmadan acele etmeliyim.
Baksana, o aptal yüz bana tanıdık geliyor.
Noob, noob.
Merhaba Peri. Beni mi arıyordun?
Tüm sabah sana vereceğim çok güzel bir şey var.
Gerçekten mi? Ne o? Bir hediye mi?
Sana sormak istediğim bir şey vardı. Dur! Bir şeyler farklı sende.
Spor salonuna gittiğimi fark ettin mi?
Bence bu değil. Bekle. Bu deli saç da ne?
Görünüşümü değiştirmek istedim. Sürekli o çok sade saç modelini takmaktan yorulmuştum.
Tamam ama emin olmak için sadece gerçek aceminin bileceği bir soruya cevap ver.
Tabii ki.
Yani Roblox oynamak istediğinizde kimin hesabını sen ve Knoxy kullandığını hatırlıyor musun?
Zumi?
Vay!
Tam isabet.
Tüm Robux'umu tükettin.
Biliyordum. Kendini göster.
Sen nasıl cüret edersin? 2 hafta boyunca Robux'um yoktu.
Noob kıyafetleriyle ne yapıyordun? Zaten bir kız arkadaşım var.
Tam da bu yüzden. Noob kız arkadaşıma asıldı.
En iyi. Bunu nasıl anlamalıyım?
Beynimdeki çürümeleri tararken rahatlıyordum. Onu kaçarken sadece bir not bıraktığını gördüm.
Arkadaşınız Noob sizden daha havalı.
Yani bizim acemi olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, başka kim olabilir ki? Adı kelimenin tam anlamıyla o. Onun o komik yüzüyle zararsız olduğunu sanıyordum ama seni bile etkiledi.
Neyden bahsettiğini bilmiyorsun. Kanka noob dediğinde daha fazla düşünmelisin. Söyle bana, Roblox'un çaylak olarak bilinen kişisi kimdir?
Bacon. Şu pis adam. Geri döndüğümde saçlarına yumurtayla kızartacağıma yemin ederim.
Şimdi bizi kaybettirdiğin zamanı nasıl telafi edeceksin?
Özür dilemek işe yarar mı?
Hayır, elinde ipucu olup olmadığını düşünmeye başlasan iyi olur.
Tamam, bir düşüneyim. Buraya gelirken sanırım şüpheli bir yeni yer gördüm.
Be! Bu Noob'un olmalı. O sadece garip şeyler yapar.
O zaman onu bulmamıza yardım et.
Tamam, benimle gel ve sana nerede olabileceğini göstereyim. Bu ev, o tuhaf portal ile birlikte birdenbire kasabada belirdi.
Portal, bu ev başka bir boyuttan olabilir mi?
Aynen öyle. Siz iki kişi o tarafa gidin.
Anladım. Hey pembe adam, seni çabucak tarayayım.
Hayır, ben sahtekar değilim.
Tam olarak bir sahtekarın söyleyeceği şey bu. Sen mi?
Küçük bir domuz mu?
Artık küçük değilim.
Adın ne?
Ben Peppa Pig.
Ve bu kim?
Bu benim küçük kardeşim George.
Ben George.
Mavi papağan.
Mavi bir papağan mı?
O papağan bizim bir arkadaşımıza ait. Onu nerede buldunuz?
Ne? O papağan senin mi?
Hemen geri ver.
Hayır, papağanımı seviyorum.
O adam birdenbire o kuşla çıkıp gelmedi mi?
Tüh, bunu düşünemedim.
Şimdi geri ver yoksa pişman olacaksın.
Geri vermeyeceğiz. Hatta öcü istese bile.
Boogeyman'i bilmiyorum ama daha korkutucu birini tanıyorum.
Blue'yu hemen geri ver.
Hayır, o beni senden daha çok seviyor.
Ha, öyle mi? O zaman kendi seçsin. Meydan okuma kabul edildi.
Beni seç, sana kurabiye vereyim.
Yani kalbinle seç.
Bir sonraki sefer onu kimseye göstermeyeceğim.
Bir dahaki sefere mi? Bir sonraki sefer ne olacağını göstereceğim.
Kötü kadın! Kötü kadın!
Ne dedi?
Ha! O ödü koptu.
Zavallı adam. Al bu oyuncak senin. George.
Vay canina, dinozor!
Knoxy ve yumuşak kalbi.
Noob'un nerede olabileceğini biliyor musun?
Aslında sanırım evet.
Ormanın ortasında pembe bir köşk hiç görmedim.
Hey bak! Noob orada.
Merhaba. Bütün gün seni arıyordum.
Hey, buraya geri gel.
Bana bırak. Onu yakalayacağım. Orada dur.
Beni rahat bırak.
Bu kesinlikle Noob değil.
Peki Aurora neden bizi buraya gönderdi?
Çabuk Knoxy, onu tara.
Dino çocuk mu?
2, 3. Merhaba arkadaşlar.
Neden Noob gibi giyinmiştin?
Şimdi sen de kardeşin kadar deli misin?
Beni plan hakkında konuşturamazsın.
Aa, hemen söyle yoksa koala çocuğuna yatağı ıslattığını söylerim.
Lütfen yapma.
O zaman konuş.
Temelde senin peri diyarına gittiler ve Bay Cupid'i geri getirdiler.
Cupid mi?
Doğrusu kabul edemeyen bir sürü hayranım var. Bu yüzden seni kendilerine aşık edip Noob'dan nefret ettirmenin bir yolunu buldular. Kirli işleri halletmesi için Cupid'e para verdiler.
Ve benim kime aşık olacağıma nasıl karar verecekler?
Bir yarışma, Noob'u yenmek ve ona nefret okunu aldırmak için.
Şu anda nerede olduklarını biliyor musun?
Uzakta olamazlar ama muhtemelen çoktan başladı.
Hadi gidelim. Bu meydan okumayı şimdi durdur. Aşk tanesi.
Burada ne yapıyorsunuz?
Zaten her şeyi biliyoruz. Hey, Dinokit sen büyük ağızlısın.
Bana psikolojik tehditler uyguladılar. Tüh, çoktan gittiler. Şansını denemen gerekecek.
Noob kazanan değilse ona sonsuza kadar nefret edeceksin. Ne oluyor burada?
Peki, sorun nedir?
Oklarım ceza olduğuna göre hedefimden saklanmalılar.
Bu saçmalığa bir son vermeliyiz.
Hadi gidelim. Onlar zaten saklanıyor olmalı.
Burası harika. İlk bulunanlar nefret okunu alacak ve sonuncu kazanan sevgi okunu alacak.
Herkese nefret oku gelmeden önce 60 saniyem var.
Acele etmeliyiz.
Böyle garip bir ağaç hiç görmedim. Bu şüpheli görünüyor. Senden nefret ediyorum.
Bu kitaplık gerçekten yerinden fırlamış gibi görünüyor. Bir diğeri. Haha.
Buraya bir bakalım. Bir saniye bekle. Bu kadar küçük bir gölde bir tekne mi? O aptal olmalıydı.
Birisi hayvana dönüşmeyi denemiş olmalı.
Gölde bir ahtapot mu?
Dostum, kendi adını taşıyan bir yaratığa dönüşerek saklanabileceğini gerçekten düşündün mü?
Şimdi sadece Tung Tung Sahur ve Noob'u bulmamız gerekiyor. Hey, oraya bak.
Arkasa!
Sadece Noob kaldı.
Sadece 10 saniyemiz kaldı.
Bekle, onun bu kadar aptal olduğuna inanamıyorum.
Evet, onu son saniyede bulduk.
Burada ne yapıyorsunuz?
Seni kandırmaya çalıştılar.
Terry seni seçecekti. Bu yüzden seni bulmasına engel olmak için hepsi onunla uğraştı.
Bu doğru mu Pere?
Öncelikle gerçekten siz olduğunuzdan emin olmam gerekiyor. Eğer gerçek acemi sensen, bana sadece benim bileceğim bir şey söyle.
Bir keresinde sizin banyonuza gittim ve dışkımı babanızın havlusuna sildim.
İğrenç. Gerçekten sensin.
Çok uzun sürdünüz. Şimdi ben seçiyorum.
N.E.
Yorumlarda en çok bahsedilen oku kullanacağım.